Bebek Sonic ben geliyorum. <laughs> Bebek Sonic aç kapıyı. Aç kapıyı. Sonic'i bana ver. Yoksa seni öldürürüm.
Hadi oğlum ya. Şuradan bir türlü vuramadınız. Nasıl vuramıyorsunuz ya? Vursanıza oğlum vursanıza. Ulan vur vur. Ya kim çalıyor seni, bir dakika oyundayız ya. Öldüm ya. Of ya. Kim bu zili çalan ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne? Bu kim ya?
Bebek Sonic aç kapıyı. Sonic'i bana ver. Yoksa seni öldürürüm.
Eyvah. Eyvah eyvah. Enes amca. Enes amca yayın ben en iyisi. Anne. Enes amca. Alo. Enes amca.
Telefonum çalıyor ya. Neyse dışarı çıkacaktım. Umarım bir... Aha bebek Sonic. Vallahi bebek Sonic'le çıkarım. Alo bebek Sonic.
Enes amca. Acil yardıma ihtiyacım var. Ne kaç ne kaç geldi. Ne kaç benim bu evimin önünde. Lütfen yardım et.
Nasıl senin evin önünde?
Evet yemin ederim. Ay vallahi lütfen yardım et. Ne olacak?
Tamam tamam geliyorum.
Aç kapıyı yoksa kırıyorum.
Olamaz Enes amca lütfen.
Geliyorum tamam dayan. Geliyorum.
Sen şimdi bittin bebek Sonic. Geliyorum. Al senin kapına bakalım.
Anam bu ne lan? O kuş kimi? Anam dur dur abi dur dur bir dakika. Abi dur bir dakika bir şey söyleyeceğim bir dakika. Ne kuş abi dur. Lütfen lütfen dur.
Hı, söyle bakalım ne söyleyeceksin?
Abi bak arkanda bir tane kuş var kuş.
Hı, nerede? Hani? Hani yok? Ha, kaçtı ya, kaçtı.
Kaçın ulan.
Gel lan buraya, seni öldüreceğim şimdi, gel buraya. Sen bitti.
Anam anam lütfen lütfen dur.
Geldim bebek Sonic. Dayan bebek Sonic. Bebek Sonic. Bebek Sonic. Evinde mi? Dur bıçağı çektim. Ah kılıcım. Kılıcım da var yanımda. Bebek Sonic. Bebek Sonic. Bebek Sonic. Bebek Sonic neredesin?
İmdat Enes amca dışarıdayım.
Ha, dışarıda mısın? Bebek Sonic neredesin?
Sus, söyleme yerimizi. Öldürürüm bebek Sonic'i.
Enes amca.
Olamaz. Knuckles ne yapıyorsun sen, manyak mısın? Dur.
Yaklaşma yoksa öldürürüm bak, elimde bıçak, keserim kafasını.
Ha, tamam tamam dur. Sakin ol, yapma. Lütfen lütfen dur lütfen.
Ha, şimdi bana Sonic'i ara, buraya gelsin. Bana olan borcunu ödesin yoksa bebek Sonic'i öldürürüm bak.
Enes amca lütfen yardım et. Ana bu manyak ne? Beni koydu diyecek öldürecek Enes amca.
Tamam dur bebek Sonic. Sakin ol. Sakın dokunma ona. Bak kılıcımı çıkarttım. Aha Sonic arıyor. Bak tam lafın üstüne Sonic arıyor. Vallahi billah.
Tamam aç bakalım.
Tamam dur bir dakika açıyorum. Alo Sonic.
Enes amca benim. Kertenkele çocuk acil gel. Sonic bizim kulede kaldı. Kulede yangın çıktı.
Ya ne diyorsun? Şu an daha garip bir beladayım.
Enes amca yardım etmen lazım.
Tamam dur geliyorum. Knuckles daha önemli bir iş daha var.
Ne oldu söyle.
Ee, ne olduğunu ben sana söyleyeyim. Sonic e, pijama askerleri kulesinde esir kalmış. Yangın çıkmış. Yardım etmemiz lazım.
Ee, beni kandırıyorsun değil mi? Yemezler aslanım.
Tamam sen de gel. Öyle gel hatta bebek Sonic'le birlikte.
Enes amca ne bu manyak beni öldürecek ne? Ölmek istemiyorum ben daha bebeğim.
Tamam bebek Sonic, sakin ol bak seni kurtaracağım. Gel Knuckles gel. Tamam mı, sen benim arkamdan gel.
Tamam tamam hadi git bakayım önden.
Bak görüyor musun, yanıyor. Bak koş. Kesiyoruz, geldik.
Of amca çabuk yardım et. Al al bunla bunla çabuk git söndür.
Tamam siz söndüremiyor musunuz?
En son biz hayvanız. Ko hemen o kokudan bayılıyoruz.
Tamam Sonic nerede?
Bayıldı galiba.
Eyvah haline bak buranın. Bekle Sonic geliyorum. Ha şunu söndür. Tamam Knuckles orada kal tamam mı sen? E, hatta e, Sonic'i alıp geleceğim ben sana.
Tamam bana dokunmayın bak yoksa bebek Sonic'i öldürürüm çocuklar.
Ha bir dakika ya. Bir tane daha manyağımız eksikti ya. Bu nasıl bir şey ya? Sonic'i kurtarmaya geldik. Zehirden öleceğim. Aha. Aa tam düzelmiş. Tamam. Şuradan şuraya atladım. Tamam çık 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 çık. Geldim Sonic. Ha tam burada birkaç. Sonic! Olamaz olamaz olamaz. Nasıl gidebilirim oraya? Durun. Dikkatli bir şekilde gitmem lazım. Hop. Tamam ay şu bıçaklar bana batmadan. Ha tamam. Sonic! Sonic dostum iyi misin? Sonic.
<coughs> Tamam dostum dur iyiyim. Yapma. <coughs>
Dur bekle.
Tamam dostum dur yeter.
İyisin değil mi Sonic? İyisin değil mi dostum? Bir sorun yok.
<coughs> Yok yok dostum iyiyim, sıkıntı yok.
Tamam gel. Ee, sana bir şey söylemem lazım. Kötü bir haber ama. Ee, hani, sinirlenme bana ama.
Ha, ne oldu dostum, ne diyorsun ya?
Ee, ne oldu biliyor musun? Knuckles bebek Sonic'i esir aldı.
Ne diyorsun sen? Hoppala hoppala. Oğlum geliyorum, dur dayan canım oğlum.
Ha, ben şuna şöyle ineyim. Hop tamam. İndim. Knuckles nerede? Aa, orada vallahi orada.
Evet bebek Sonic beni dur. Sakın yaklaşma yoksa bıçaklarım ha.
Tamam dur manyak sakız, ne yapıyorsun? O bir çocuk. Ne yaptığını sanıyorsun?
Evet arkadaşlar. Bebek Sonic bir çocuk ve Knuckles'ın yaptığına bakın. Baksanıza.
<laughs> Baba yaklaşma, öldürüyorsun beni. Sen var ya sen, sen çok kaşınıyorsun akıl. Seni öldüreceğim ha gel. Ha, bir dakika. Tamam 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 dur dur. Çocuğuma zarar verme.
Bir daha yaklaşırsan bak bu çocuğun kafasını keserim ben. Bana olan borcunu öde yoksa çocuğu öldüreceğim.
Zaten buraya kedi çocukların yanına borç almaya geldim. Merak etme. Vereceğim senin beş bin elmasını.
beş bin elmas mı? Bu kadar mıydı yani? beş bin elmas için miydi?
Evet dostum ne yapayım, benim sanki çok param varmış gibi diyorsun.
Ben sana vereceğim. Knuckles dur bekle. Ben sana vereceğim tamam mı? Bekle burada, ben sana parayı alıp geleceğim tamam mı? Hiçbir yere ayrılma.
Tamam tamam hiçbir yere ayrılmıyorum ama bu Sonic yaklaşırsa bu bıçağı buradan böyle kolundan başlayarak kafasına kadar keserim çocuğun.
Anam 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 ben ne yaptım bu kadar kötü? Baba annesini kahretsin baba. Oğlum çok özür dilerim, çok pardon. Enes dostum lütfen yardım et.
Tamam bekle. Gidip alıp geliyorum. Koş koş koş. Geldim geldim geldim. Nerede nerede benim? Ah tamam sandım buradaydı. Tamam sandığı dur bir dakika nasıl alacağım? Dur şu yatağı kırayım. Tamam sandığı al. Şuraya koy. Bu bu kadar al, büyük ihtimal elmas yeterli olacak. Of bunun üstü içi full elmas dolu arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar like atmayı unutmayın. Bakın bebek Sonic'i kurtarıyorum. Arkadaşlar elmaslarımı veriyorum bebek Sonic için. Sırf sizin için arkadaşlar bir de. Siz bebek Sonic'i çok seviyorsunuz diye. Ben de çok seviyorum ama bu videoya bir iki bin like atmayı unutmayın. Hemen bir koşayım arkadaşlar bebek Sonic. Hadi be bu ne kadar yavaş ya. Ben böyle zor yetişirim. Dur geldim geldim.
Hadi Enes hadi gel şuraya şu elmasları ver yoksa öldüreceğim bu çocuğu.
Tamam dur geldim geldim. Manyak dur ya.
<laughs> Lütfen, lütfen bir şey yapma çocuğuma.
Tamam dur geldim. Al al tamam koydum yanına al.
Tamam bakayım. Hmm, tamam tamam tamam. Al çocuğunuzu. Uzak dur yoksa öldürürüm.
Tamam bırak bebek Sonic'i çabuk.
Tamam bırakıyorum, uzaklaşsın su. Şunu şöyle.
Of ya of ya tamam çabuğumu tutun bırak.
Dur Sonic dur ya. Dur Allah Allah verdik parayı. Ha Knuckles bırak git bakalım.
Görüşürüz. Bir dahasını bir daha kötü yaparım ha. Vallahi hadi görüşürük bakalım.
Bak ya manyağa bak.
Yani çok neniydi. Boğazımda bıçak vardı. Hissediyordum ölecek sanıyordum kendimi.
Merak etme bebek Sonic kurtarırız lan seni. Seni bırakır mıyım?
Hadi hadi Necati annemle. Babam bile top ya. Geldi mi değil. Oğlum ben zaten da buraya geldim ya. Allah Allah seni kurtarmaya geldik şuraya.
Tamam bırak bebek Sonic. Yürü Sonic sen de git buradan.
Annem manyağı seni.
<laughs> Bebek Sonic öyle söyleme. O senin baban tamam mı? Manyaklaşma.
Demeyeceğim anne bir şey söylemiyorum tamam ya. Bana çok teşekkür ederim Enes amca. Ben babamla küsüyorum tamam mı? Bana iyi davranana kadar bir daha beni böyle rehin alırsalar benim başıma bir olay gelir Enes amca. Bana bir de babamla konuşmam.
Tamam tamam merak etme. Bak sen gel şöyle gel. Heh, bak kedi çocukların evleri yandı.
Evet dostum evimiz yandı ya. <laughs>
Evet Enes amca. <laughs>
Evet Enes amca. Evimiz yandı, çok kötüyüz.
Tamam tamam merak etmeyin. Bugün gelin bende kalın.
Yaşasın.
Yes be Enes amca, sağ ol, teşekkürler.
Evet Enes amca çok teşekkürler.
Rica ederim rica ederim. Hadi gelin gidelim.
E şimdi senin evde dört kişi nasıl kalır ya senin evde senin evi iki kişinin.
Tamam ben de o zaman bir kişi kalsın. Sen de de iki kişi kalsın tamam mı?
Of ya neyse tamam ben de iki kişi kalsın. Kedi çocuk ben ben koş koş ben de kalsın dediğini çocuk sende.
Ee, tamam teşekkür ederim bebek suyu. Enes amca benim e, birkaç eşyam vardı da.
Dur alayım dur alayım bekle. Kertenkele çocuk burası senin değil mi? Aa silahlar var silahları mı alayım?
Evet Enes amca, onlar lazım olur belki.
Tamam tamam hadi gel gidelim.
Haydi let's go baby hadi gidelim bu nereden.
Hadi gel gel kedi bebek Sonic gidelim şuralardan. Aa o kim lan? Anam! O, o Eggman'di. Gördün mü bebek Sonic? Eggman gelmiş köye.
Merhaba, nasılsınız bakalım? <laughs> Ben Eggman ve Sonic'leri yakalamaya geldim. Onlardan zümrütleri alacağım şimdi. <laughs>
Eggman senin burada ne işin var?
Ee, köyü buldum. Ve onları buldum. Şimdi lime lime yapacağım.
Ya bebek Sonic ya.
Ulan bir de şey mi eksiksin ya? Bir gidin ya.
Vallahi gidin ya yeter ya. Allah senin kafana bir tane roket şöyle.
Oo, o neydi öyle? Vurma vurma dur, şakaydı bu. Dur vurma lütfen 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 vurma. Sen bittin şimdi. Sizi ezeceğim.
Ha, bebek Sonic kaçmamız lazım galiba. Hemen kaçayım ben şöyle. Ha, ha. Arkadaşlar ya bu Sonic'ler benim başımı açtı. Ne ya böyle?
Dostum iyi misin?
İyiyim iyiyim. Kedi çocuk be bebek Sonic iyi misiniz?
Evet şimdi bu manyak buraya ne giydi?
Ne bileyim bilmiyorum ki. Ne, eve gitmemiz lazım. Arkadaşlar Eggman'i öldürmemizi istiyorsanız bu videoya üç bin like atın tamam mı? üç bin like atarsanız Eggman'i öldüreceğiz arkadaşlar. Şu an biraz zor ve biraz yoruldum arkadaşlar. Oradan oraya oradan oraya koştum. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Bu videoya üç bin like gelirse Eggman diğer videoda ölecek arkadaşlar. Onu lime lime edeceğim. Sizleri seviyorum canım aile. Yanında çıkan iki tane güzel video var. Onları tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.